Merhabalar. Yoganın pranayama basamağı altında ele aldığımız ve uygulamasını gerçekleştirdiğimiz pratiklerden birkaç tanesini sizinle paylaşacağım. Bunu gün içerisinde kendinize belki ayıracağınız beş dakika, on dakika, ne kadar süre sizin için makul ve uygunsa eğer uygulayabileceğiniz basit pratikler olacak. Bununla birlikte basit birkaç tane de açıklama yapacağım. Yoga pratikleri içerisinde genellikle de en başında aslında nefes çalışmalarıyla başlarız herhangi bir dersimize. Burada amaç aslında yaşam gücü dediğimiz prana ve bunun bizdeki sabit karşılığı, yani bizim vücudumuzda bir enstrüman olarak varlık bulan karşılığı ise nefestir. Yaptığımız nefes pratikleri aslında yaşam gücünü yönlendirme, kontrol altına alma gibi ve temelde de aslında zihin üzerinde kontrol sağlamamıza yardımcı olan bir pratikler bütünüdür. Genelde derslerimizde hep herhangi bir seçilen oturma asanası içinde oturuşumuzun rahat, omurgamızı uzun ve mümkün olduğunca dik, yüzümüzün karşıya bakar halde olmasını belirtiriz. Burada omuzlarımız da rahat ve kulaklardan olabildiğince uzun, düşük bir formda. Aslında yüksüz olarak addederiz burada. Ellerimiz bacaklarımızın üzerinde ya da dizlerimize yakın, kol uzunluğumuza göre bu herkes için değişir. Asıl önemli olan omuzların yüksüz olması. Bu oturuşta detaylandıracak olursam bir oturuş nasıl olmalı diye oturma asanalarından herhangi birisini tercih edebilirsiniz. Bu şekilde bir ayağım diğerinin önünde olacak şekilde olabilir. Yarım lotus şeklinde olabilir. Normal bizim bağdaş olarak bildiğimiz formda olabilir. Elmas oturuşu bu şekilde olabilir. Bu aslında elmas oturuşu omurgayı da dik ve uzun bir konumda rahat bir yerleşim sağlayabildiğimiz bir oturuş olarak önerebilirim eğer bir alışkanlığınız yoksa diğer oturma asanalarında. Çünkü diğer asanalarda biraz daha böyle kalça açıklığı, esnekliği ihtiyaç olabilir. Rahatsızlık verici gibi gelebilir size. Bu oturuşlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Ve burada az önce tarif ettiğim gibi omurga uzun, Sanki başımızın üzerinde bir iple bizi yukarı doğru çekiyorlarmış gibi diye tarif ederiz biz bu oturuşu anlatırken. Böyle bir uzunlukta aslında benim omurlarımın arası da mümkün olduğunca açıklığa yakın bir halde oluyor böyle olunca. Belimizin arkada şu şekilde bir kavisi olmadan bir oturuştan bahsediyoruz. Çünkü zaten farklı bir duruş. Bu şekilde mümkün olduğunca. Rahat aslında. Belim rahat. Belimde bir yük hissetmediğim bir oturuştayım. Yukarı doğru uzayan bir oturuşta yerleşim çünkü. Herhangi bir oturuşu seçtikten sonra burada dilerseniz diğer oturuşlarda da göstereceğim. Gizmo müsaade ederse eğer. E, minder ya da minderlerden destek alabilirsiniz. Bir ya da iki tane minder kullanabilirsiniz ihtiyacı göre. Ve elmas oturuşunda genelde ayakların bir süre sonra ağrıdığından muzdariplik olabiliyor. Onun için belki ayakların dorsal kısmının altına şu şekilde minderi yerleştirerek yine dizlerim yerde olacak şekilde üzerine yerleşebilirim. Bu biraz daha bir rahatlatıyor sanki. Dilerseniz bu şekilde ikinci bir minderi de baldırlarınızla bacaklarınızın arasına yerleştirerek daha yüksek ve dik bir oturuş elde edebilirsiniz. Şimdi burada aslında oturuşların bu şekilde bir yükseklikle birlikte destekleniyor olmasının altında bir mantık var elbette ki. Yoksa biz neden kalçamızı sürekli yükseltmeye çalışıyoruz? Kalçanın seviye olarak dizlerden yukarıda duruyor olması iyi olur. Bunun sebebi de fiziksel olarak bakacak olursak dizler kalça seviyesinden biraz daha yukarıda kaldığı takdirde bir yerden sonra bacaklarda uyuşma meydana gelecektir ve kan dolaşımı pelvik bölgeye doğru daha yoğun olarak gözlenecektir. Bu da daha çabuk bir karıncalanma, uyuşma bacaklarda ağrıya sebep olabilir kimi zaman. Pranik anlamda ise yine kalçanın mümkün olduğunca ya diz seviyesinde veyahut da dizlerle bir tık yukarıda bir seviyede olması istenir. Şimdi elmas oturuşunda bunu sağlamak daha kolay tabii diğer oturuşlara göre. Bağdaş kurduğum bir formda yerleştiğini varsayalım. Burada altıma koyduğum minder aslında benim kuyruk sokumumdan ve şurada kalçanın altından küçük bir destek benim oturuşuma.
Tam olarak minderin ortasına, üstüne oturmuyorum. Dizlerim kalçamla aynı seviyede, belki çok az aşağıda. Ama bu elbette ki dediğim gibi kasıkların açıklığı, kalçanın esnekliği, bütün bunlarla da doğru orantılı. Bacaklar şu şekilde de kalabilir. Böyle de duruyor olabilir. Eğer öyleyse belki bir minder daha alabilirim altıma. Ve yine aynı şekilde o minderlerin ucuna doğru oturabilirim. Bu şekilde. Burada belde bir kavis elbette ki var ama bu benim omurgamın normal kendi kavisinden daha fazla, daha farklı bir duruşta değil. Şöyle. Yine aslında doğal duruşunda bir yerleşimdeyim. Oturuşumuz bu şekilde olacak. Bu birinci video biraz aslında nefes çalışmalarını yaparken birkaç şeye dikkat edelim diye hem de biraz bilgilendirme amaçlı pratiğe yönelik ve günlük hayatta bunları tekrarladıkça da aslında biraz daha yerleşsin, otursun ve bir taraftan da benim postürümle ilgili de e, katkı sağlıyor olsun istedim. A, nefes pratiği videosunu ayrıca bunun hemen arkasına ekleyeceğim.